Küçükken yanınızdan ayırmadığınız, başucunuzda sakladığınız, hatta belki de sarılarak uyuduğunuz oyuncaklarınız sayesinde çocuklarımızın yüzündeki gülümsemede sizin de payınız olabilir. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak deprem bölgesindeki çocuklarımız için Minik Eller El Ele kampanyasını başlattık. Kampanya kapsamında Antalyalı çocuklarımızın minik kalplerinden gönderdikleri oyuncakları ve yapacağınız kırtasiye bağışlarınızı depremzede çocuklarımızla buluşturuyoruz. Benim de payım olsun diyorsanız bağışlarınızı pazartesi günü hariç haftanın her günü on on yedi otuz saatleri arasında Yat Limanı'nda bulunan Oyuncak Müzesi'ne bırakabilirsiniz. Herkesi Minik Eller El Ele kampanyamıza katılmaya davet ediyoruz. Unutmayın, ufak bir katkınızla çok büyük mutluluklar verebiliriz.